Gençler, test 3 birinci sorumuz. Baştan üçüncü cümleyi soruyor. Bir sıralama yapacağız. Şöyle kutucuklarla başlayalım. Tespit cümlesi ya da kronolojik başlangıcı bulacağız önce. Oyun yazarlığı eğitimi 20. yüzyılın başında önce oyunculuk, daha sonra oyun yazarlığı alanlarında başlamıştır. Olabilir. Mesela dramatik yazarlık eğitimi ayırmış. Ya da akademik eğitimler, akademi dışı eğitimler olarak ayırmış. Üniversite içinde bu akademik eğitim oluyor. Bakın lisans düzeyi. Yani şurası birinci cümle olması muhtemel. Yanlış yapmasak da öyle devam edelim. Ne dedik? Önce oyunculuk, daha sonra oyun yazarlığı anlamında alanlarında başlamıştır. Arıyoruz. Oyun yazarlık eğitimlerini olabilir mi? Olabilir. Şöyle bir deneyelim. Oyun yazarlık eğitimlerini akademik eğitimler ve akademi dışı eğitimler olarak iki ana grupta incelemek mümkündür. Akademik eğitimler dedi gençler. Yani üniversite içinde. Üniversite içinde oyun yazarlığı dersi lisans düzeyinde ilk olarak 1905'te Harvard Üniversitesi'nde başlamış. Zamanla farklı ülkelerde dramatik yazarlık bağlamında eğitimler verilmiştir. Dördüncü cümlemiz. 1905'te lisans düzeyinde başlayan bu akademik eğitim şurası. Mecburen buraya açacağız. Başka çaremiz yok. Bugün sayısız üniversitede lisans ve lisansüstü düzeyinde verilmektedir. 5 geliyor mu? Evet. Ne kaldı gençler? İkinci cümle. Bir bakalım. Dramatik yazarlık eğitimi bugün üniversitenin yapısına göre çeşitli isimlerle sürdürülmektedir. Yani konservatuvar eğitimi, müzik eğitimi, edebiyat eğitimi gibi bu şekilde de devam edecek. Bundan sonraki cümlemiz örneğin. Yani 1, 3, 4, 5, 2 olacak. İsterseniz şöyle bir kontrol edin. Önce oyun yazarlığı eğitimi 20. yüzyılda başında oyunculuk ve oyun yazarlığı olarak ikiye ayrılmış. Sonra oyun yazarlığına girmiş. Oyun yazarlık eğitimini akademik eğitimler ve akademinin dışında eğitimler olarak ayırmış. Sonra akademik eğitimleri anlatmaya başlamış. İlk defa 1905'te Harvard Üniversitesi'nde olduğunu söylemiş. Daha sonra bu akademik eğitim demiş. Bakın bağlantılar var, onları göstermeye çalışıyorum. Bu akademik eğitimler bugün sayısız üniversiteler lisans ya da lisans düzeyinde verilmektedir. Dramatik yazarlık eğitimi bugün üniversitenin yapısına göre çeşitli isimlerle, bakın isim yok şu paragrafta. Hiçbir isim yok dramatik yazarlıkla ilgili. Dediğim gibi konservatuvar eğitimi, müzik eğitimi, edebiyat eğitimi, sanatsal eğitim ayırmamış. O yüzden bundan sonraki cümleye gelebilir bu cümle. İkinci cümlemiz son cümle olacak. Baştan üçüncü cümleyi sormuş gençler. Denizli birinci sorumuzun doğru cevabı.